Özel haber haberciliğe hoş geldiniz sayın seyirciler. Bugünkü özel haberimiz bir dönerci açıldı ve bu dönerci daha dün açılmasına rağmen daha dün açılmasına rağmen beş milyon dolar kâr elde etti. Bu dönerden yiyenler bu dönerden <laughs> yiyenler başka bir yemek yemiyormuş. Şimdi oraya gideceğiz. Evet sayın seyirciler, şimdi e, o restoranın önüne geldik. Şimdi e, o restorantımıza geldik. Evet sayın seyirciler, şimdi e, ustamızla konuşuyoruz. Ustamız, bu restoranın sırrı ne?
Şimdi bak, bu restoranımız özel bir restoranttır. Yani böyle şimdi diğer restoranlara benzemez. Böyle bu, biz dönerimizin içinde böyle müşterilerimizin seveceği özel malzemeler kullanıyoruz. Yani burada bir kez yemek yiyen bir daha başka yerde yiyemez.
Evet sayın seyirciler, ustamızı duydunuz. Şimdi de e, burada yemek yiyenleri test edeceğiz. Evet sayın seyirciler, burada yemek yiyen bir yani burada yemek yiyen bir insan var. Evet, döne, dönerin tadı nasıl?
Mükemmel mükemmel, tavsiye ederim.
Peki, peki, peki neden bundan başka bir şey yiyemiyorsunuz?
Çünkü tadı mükemmel oluyor. Başka bir şey yiyince tadı tuzu kal- olmuyor. O yüzden bu döner çok güzel.
Tamam. Evet sayın seyirciler, ustamızla konuştuk. <laughs> Evet sayın seyirciler, ustamızla konuştuk. Sonra e, şeylerle <laughs> konuştuk. Şimdi birazdan ustamızın mutfağına <laughs> birazdan ustamızın mutfağına baskın atacağız. Evet, şimdi mutfağa baskın atıyoruz. Ustam, ustam eğitim. Ustam, ustam ne oluyor? Arkadaşlar, arkadaşlar. Birinci haberimiz bitti. O dönerciye muhtemelen polis ulaşacaktır. Şimdi ikinci özel haberimize geçiyoruz. İkinci özel haberimizde bugün bir adam E beşte ağacı çarptı ve anında savaşmaya başladılar. Şimdi kameraman Emir'e geçiyoruz. Evet, hemen olay yerine ulaştık. Şimdi e, çarpan adamla konuşuyoruz. Sayın seyirciler, olay yerini görüyorsunuz. Burada çarpan adam var. Burada arabası var ve burada ağacımız var. Şimdi olay yerinin kameralarına bakıyoruz. Evet, kameraları izledik. Şimdi çarpan adamla konuşacağız. Çarpan adamla konuşuyoruz. E nasıl oldu olay?
Ya ben bir gün arabayla gidiyordum. So bugün arabayla gidiyordum. Sonra bir tane ağaç gördüm. Yanlışlıkla ağaca çarptım.
Şimdi de ağaçlara röportaj yapacağız. Evet Ağaç Bey. Peki size göre nasıl oldu bu olay? Ağaç Bey?
Ağaçlar konuşamaz mı? <laughs>
Ama konuştunuz. Ağaç Bey, bu adamdan ne istiyorsunuz? Niye size çarpıyor?
Nereden bileyim? <laughs> Bıktım artık bu adamdan, yeter. İkidir bana çarpıyor.
Kavga çıktı, hemen izliyoruz.
Yetti lan artık. Ha ha ha, asla kesemezsin beni.
Tüm mermileri atlan hepsini keseceğim.
Mermileriniz bitti. Şimdi ne olacak?
Aa, ne yapacağım ben?
Ding ding.
Neyse, olay yerine polis zaten gelecektir. Ee, şimdi üçüncü haberimize devam edelim.